Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber muhabbet edelim biraz. Biraz bilgilendirme yapmak amaçlı bir video çekmeyi düşünüyorum. Diecast'ler hakkında, genel kanal hakkında konuşalım. Arkadaşlar, başlıktan da anlayacağınız gibi bugün en önemli noktalardan bir tanesi diecast'le para kazanmak mümkün mü? Sizlere bugün bunlardan bahsedeceğim. Şöyle arabaları göstereyim öncelikle. Hepsiyle uğraş. Bunu griden laciverte çevirdik. Bunu lacivertten sarıya çevirdik. Bunda siyah mat kaplamamız vardı. Bu araçta da söylemiştim. Bir şeyler yaptım ama hiç video çekmedim diye. Bunun da şu kenarları kırmızıydı. Ben bunları sarı yaptım. Sarı ile siyahı çok yakıştırıyorum. O yüzden bu aracımı böyle yaptım. Şöyle içinde detaylandırması falan var. Motoru için biraz renklendirme yaptım. Bu aracımız böyle. Tekerlekleri dönmüyor. 1.24 model ama öyle çok harika bir model değil. Sadece motor kısmı ve iç kısmı bu şekilde detayı var. Şöyle gelelim konuya. Diecast'le para kazanmak mümkün mü? Evet, mümkün. Nasıl olabilir bunlar? Şöyle söyleyeyim. Araçları bazı kişiler uğraşmak istemiyor. Kendi özelliklerini kendine has yapmak istiyor ama uğraşmıyorlar. Siz bu insanları bulup onların araçlarını modifiye edip ya da işte kaplayabilirsiniz. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Bu birinci yöntem. Yani internette, Instagram'da bir sayfa açıp işte model arabalara, diecast'lere modifiye yapılır gibi işte yapabilirsiniz. Onun haricinde jant üretimi o da yapılabilir. Çünkü insanlar bu orijinal jantları kullanmak istemiyorlar. Ben genelde orijinalliğini bozmaması taraftarıyım araçların. Hani tekerleklerinin hareket etmesi gibi. Mesela bazıları yapıyor, yapıştırıyor tekeri, veriyor açıyı, koyuyor buraya. Yani onlar hareket etmediği için bence güzel durmuyor. İşlevli olması gerekiyor benim için. Tabii herkes farklı düşünüyor. Jant üretimi olabilir. Bunda nasıl yapılabilir? 3D printer yazıcılar var. Bu yazıcılardan istenilen ölçüde jant üretebilirsiniz. Çok maddi bir geliriniz olmasına gerek yok. 1000 lira civarında güzel printerlar var. Jant başına 30-40 lira alan bile gördüm. Total yani 4 takım janta da 30-40 lira alanlar var. Yani bu da bir para kazanma türü. Bunu da yapabilirsiniz. İnsanlara bu şekilde sunabilirsiniz. Araçları dediğim gibi boyama veya ne bileyim Kendinize has bir tarz oluşturup insanlara bunu da sunabilirsiniz. Tamamıyla sizin el becerinize bağlı. El becerisiyle diecast'lerle istediğiniz gibi her şeyi yapabilirsiniz. Ben kendi araçlarımın bana özel olması için kendim uğraştım. Seviyorum bunlarla uğraşmayı. Siz de böyle uğraşabilirsiniz. Diecast modifiye işinde de şöyle o konuya da değinelim. Nasıl, neler kullanabilirsiniz? Ne gibi şeyler uygulayabilirsiniz? Onunla ilgili de şöyle söyleyeyim. Öncelikle kaplama bulmanız lazım. Kaplama yapacaksanız eğer tabii. Kaplama için Ankara'da, ben de Ankara'dayım. GMG Garaj yanlış bilmiyorsam kalan folyoları, artan folyoları dağıtıyor. Yani bu GMG gibi birkaç garajdan toplayabilirsiniz bunları veya kendiniz gidip satın da alabilirsiniz. Bu biraz maliyetli olur. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Bu maliyetin dışında, kaplamanın dışında boya var. Boyayı da şöyle, ben araçlarımda orijinal gerçek araç boyası kullanıyorum. Direkt boyayı sökmeden yüzeye boya yaparsanız çok güzel durmuyor. İnce güzel zımparayla zımparaladıktan sonra, boyasını attıktan sonra yüzeyi çiziklerden en iyi şekilde onardıktan sonra boya atabilirsiniz. Boya konusunda da sprey boyayla boyamak biraz kötü sonuç verebiliyor. Noktasal boyalar kalabiliyor. Onun için de çok güzel bir çözüm var. Boya tabancaları var. Airbrush diye boya tabancaları var. Bu boya tabancaları 150-200 lira civarından diye başlıyor diye biliyorum. Bunların kompresörleri olanlar var, kompresörsüz olanlar var. Kompresörleriyle ayrı satılıyor bazıları. Onlar için de para vermeniz gerekebilir. Ama emin olun bu airbrush aldıktan sonra çok kaliteli boyamalar yaparsınız. Normal sprey boyadan kat kat daha iyi olduğuna %100 eminim. Camların kaplanması için de şöyle şeyler var. Far folyoları. Yanlış bilmiyorsam şeyde söylemişti. Biberoğlu, herkesin bildiği bir kanal. O da yanlış bilmiyorsam öyle kaplıyordu camları. Onları da o şekilde yapabilirsiniz. O cam folyoları da 10 lira 5 lira civarında değişiyor. Alacağınız ölçülere bağlı. Araçların detaylandırmasını nasıl yapabilirsiniz? Yine 3D printer yazıcılar devreye giriyor. Atıyorum işte difüzör yapacaksınız. Bunu 3D printer'dan çıkarabilirsiniz. Ya da egzoz yapacaksınız, printer'dan çıkarabilirsiniz. Her şey dahil buna. Koltuk dahi yapabilirsiniz. O tamamen sizin bireysel yeteneğinize bağlı. Peki araçlarda boya zımpara işlemi veya cilalama işlemleri sırasında ne gibi bir ürün kullanabilirsiniz? Bununla ilgili de çok güzel bir örneğim var. Ben onu kullanıyorum. Çok da işime yarıyor. Şöyle göstereyim size.
Evet, şöyle Dremel setleri oluyor. Şöyle güzel gösteriyorum bilmiyorum. Dremel setleri oluyor. Çok pahalıları da var. 700 lira, 600 lira civarında olanlar da var. Ben bunu 150 liraya aldım. Şimdi dolardan dolayı ne kadardır? 200 liraya olmuştur bunlar tahminimce. Bunları çok işlevli kullanabilirsiniz. Şöyle zımpara uçları var. Delici uçları var. Her türlü yüzeyde kullanabiliyorsunuz bunları. Ben bunları zımpara atmakta kullanıyorum. Pasta cilada kullanıyorum. Yani bu bayağı işimi görüyor. Tavsiyemdir. Bunu alabilirsiniz. Tabii işi profesyonel dökmek isteyenler için geçerli bu. Bireysel olarak kendi elinizde su zımparasıyla da yapabilirsiniz. Ama tabii profesyonel iş ayrı bir kenarda. Hani para konusuna gelince iş böyle bir ürün kullanabilirsiniz. Çok pahalı değil. 150 lira dediğim gibi. Bir modelden keserek alabileceğiniz bir şey bu. Her türlü işinizi görür. Şöyle ismi mini taşlama olarak da geçiyor. Ama genelde Dremel seti olarak, asıl marka olarak bilinen Dremel. Onu kullanabilirsiniz. Ama Dremel'de 300 lira civarında sadece şu el motorunu veriyorlar. Şu yandakiler verilmiyor genelde. Ekstra olarak almanız gerekiyor. Tabi bu şekilde set olarak 150 liraya alabilirsiniz. Genel olarak böyle. Garajla ilgili şöyle bir şey var. Ortada ben daha öncesinde 10 liraya garaj yapımı diye bir video çekmiştim. Orada asıl söylemek istediğim şey tabii ki de bulabildiğiniz her malzemeyle garaj yapabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin zevkinize bağlı. Ben burayı karton, kağıt, işte yazıcıdan çıkardığım yazılarla, fotoğraflarla kendi zevkime göre tasarladım. Harika mı? Değil ama benim için idare eder. Ürünlerimi göstermek için burayı kullanıyorum. Siz daha güzel, daha profesyonel şeyler çıkarabilirsiniz. Para konusunda yine garaj yapıp satanlar var. Siz de böyle yapabilirsiniz. Daha profesyonel bir ürün kullanarak, işte mukavva veya Dakota kullanarak da yapabilirsiniz. Mimari işlemlerde kullanılan parçalar da var. Onları da kullanabilirsiniz. Güzel garajlar yapıp 1.24, 1.18 yapıp bunları da satışa koyabilirsiniz. Dediğim gibi Instagram sayfanızda bunları yapabilirsiniz. Bir de son olarak bildiğiniz üzere RC modele de geçtim ben. Çünkü seviyorum. Arabayla ilgili her şey ilgimi çekiyor. Yakında kanalda gerçek arabalarla ilgili video da çekeceğim. Kendi aracımızın bir test videosunu çekmeyi düşünüyorum. Olur olmaz bilmiyorum. Gördüğünüz gibi böyle RC modelimiz var. Yaklaşık 150 liraya aldım ben. 150 liraya bu araçtan, yani bu tarz, bu 150 lira bandında bir sürü araç var. En iyisi olarak bunu tavsiye ederim. Yani bunu ben yurt dışından sipariş ettim. Türkiye'deki modeller 1.20 modeller oluyordu. Bu 1.14 müydü? 1.16 idi sanırım. Bu 1.16, yani daha büyük. Genel özellikleri, pil özellikleri, işte motor özellikleri aynı ama büyüklük olarak bu daha büyük. Daha göze hoş görünüyor. Şuraları metal. Şu kısımları.
Yani bununla ilgili para olmayabilir ama diecast'lerle ilgili güzel paralar kazanabilirsiniz. Genel olarak böyle. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Daha güzel projelerle karşınızda olacağım. Özellikle de şu RC modelle ilgili çok güzel bir planım var. Umarım gerçekleştirebilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.